Değerli izleyiciler, İçişleri Bakanlığından seksen bir il valiliğine evliliklerle ilgili düzenlemeyi içeren yeni bir genelge gönderildi. Genelgenin detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. İçişleri Bakanlığı, evlenme işlemlerinde çiftlerden birinin ikametinin bulunduğu il ve ilçedeki evlendirme memurluğuna müracaat etme zorunluluğunu kaldırdı. Yeni düzenleme ile artık yerleşim yeri ve adres şartı aranmaksızın başvurular herhangi bir evlendirme memurluğuna yapılabilecek. Genelgede evlenme işlemlerinin çiftlerden birinin oturduğu yerdeki evlendirme memurluğu tarafından yürütüldüğü, bu durumun yerleşim yeri adresi farklı il veya ilçelerde bulunan vatandaşlar açısından zorluklar yaşanmasına ve gerçeğe aykırı adres beyanında bulunulmasına neden olduğu ifade edildi. Genelgede kişilerin evlenmelerinde engel hallerinin bulunup bulunmadığı Merkez Nüfus İdaresi Sistemi ve Kimlik Paylaşımı Sistemi üzerinden tespit edildikten sonra evlendirme memurlukları tarafından evlenme ehliyet belgesi ve evlenmeye ilişkin diğer belgelerin düzenlendiği belirtildi. Genelgede günümüzde iletişim, ulaşım, şehir içi ve şehirler arası nüfus hareketliliği göz önüne alındığında kişilerin bulunduğu yerdeki evlendirme memurluğuna müracaat ederek evlenme işlemlerinin yapılmasında herhangi bir sakınca görülmediğine dikkat çekildi. seksen bir ile gönderilen genelgede yeni düzenlemenin detayları şu şekilde. Artık kadın veya erkeğin evlenme müracaatları birinin oturduğu yerdeki evlendirme memurluğu sınırlarına bağlı olarak gerçekleşmeyecek. Evlenmek isteyen çiftler yerleşim yeri ve diğer adres şartı aranmaksızın evlenme müracaatlarını herhangi bir evlendirme memurluğuna yapabilecekler. Evlenme başvuru işlemlerinin herhangi bir evlendirme memurluğu tarafından yürütülmesi düzenlemesiyle hem bürokrasi hem de hizmet sunum süreçleri kolaylaştırılırken vatandaşın yükü de azalmış olacak. Değerli izleyiciler, yeni gelişmeler yaşandığında yine anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup özellikle videoyu beğenerek bana destek olmanız. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.